Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bize bu serenderi tanıtır mısınız?
Bu dedemin serenderi. Bu tarihli bir serender. Dedem aldı. Bunu tam da çingodu. O zamanın zamanında çingo yoktu. Kurşun bunun üstü. Yani kurşun karışımlı çingo. Bu taşları hep Sal Deresi'nden ustalar yöndü. Rahmetli amcam vardı. Arkasına hep taşıdı onları buraya.
Yani bu taşlar insan gücüyle buraya taşındı.
Tarihi. Evet, evet. Sal Deresi diye bir yer var ileride. Orada ustalar yonardı. Günde 5 tane taş yonardı bunlardan. Burada fırın da vardı burada. Bunun içerisinde
Evet, eski fırında vardı orada ama o develi koyunca kapandı.
Las.
Peki önceden burası neydi abi, bu kadar büyük bir şey? Bu fırın mıydı?
Burası ocak vardı burada, kara ocak.
Ocak.
Fırın da vardı, mısır kızarttılar burada.
O nedir abi?
Bunun eskiden Rumlardan kalan bir şey.
Tokmak.
Tokmak. Böyle vurursun. Tabii işlemi var.
Evet.
Burası abisi dedemden kalma. Dedemin dükkanı. Babama intikal etti. Babamdan sonra da bana. Şu gördüğün eski körük. Bak karşıda o dedemin var. Körüğü. Evet, bu hepsi dedemin. Benim burada hiçbir şeyim yoktu. Yer de onun. Mülkiyet hepsi onun. Ben burada eskiden kaldı.
Bu aletler eskiden kalma hep değil mi? Hep eskiden kalma.
Babamdan kaldı dedeme. Bu çekiç.
Tamam.
Bu baltanın şeyi, salafarı. Bu ers. Bak. Bunda 3 tane ses çıkar bak. Gördün mü? 3 tane ses çıkar. Öyle bir Rum yapısı bu.